Merkez Bankası yıl sonu enflasyon tahmininde revizeye gitti. Asgari ücrette olası zam senaryoları da değişti. Masada yüzde otuz beşe varan zam teklifleri var.
Merkez Bankası enflasyon tahminini arttırdı. Asgari ücrete zam hesabı değişti.
Asgari ücrete en az yüzde yirmi üç, en fazla yüzde yirmi beş zam yapılması bekleniyordu. Yani aslında bu tahminlere göre yeni asgari ücretin yirmi yedi bin lira bandında olması hesaplanmıştı.
Merkez Bankası'nın enflasyon tahminini yükseltmesiyle birlikte en az yüzde otuz bir zam beklentisi oluştu. Bir de üzerine refah payı eklenince zam tahmini yüzde otuz beşe kadar yükseldi.
Geçen yıl yüzde yirmi altılık enflasyon hesabına dört puan refah payı eklenmiş, asgari ücrete yüzde otuz zam yapılmıştı. Tahminlere göre senaryo aynı, rakamlar farklı. Merkez Bankası'nın tahmin yükseltmesinin ardından yeni asgari ücretin otuz bin liraya yükselmesi bekleniyor.
Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay, konfederasyonun görüşmelere katılmayacağını açıklamış. Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan, ücreti biz belirlemiyoruz demişti.